Merhabalar, Keskin Keyifler kanalına hoş geldiniz. Ben Adnan. Bugün yine güzel bir tıraş, keyifli bir sohbetle beraber olacağız. Birkaç tıraştır agresif aletler ve usturalarla gidiyorduk. Yani bir ustura tıraşı olduk. Rokka tıraşı olmuştuk ondan önce de. Ustura tıraşından sonra da Mühle katanayla bir tıraş olduk. Hep agresif, orta agresifin üstü aletlerle tıraş oluyorduk. Bugün de hem sakalım kısa hem de daha yumuşak bir aletle tıraş olmak istedim ben. Bugün kullanmak istediğim alet yine Mühle'den. Mühle'nin R89 model aleti. Daha önce bu aleti kullanmıştık. Bugün yine tekrar kullanacağız. Ben severek kullanıyorum. Daha önce tanıtmıştık bu aleti. Başlık kısmı Edwin Jagger'ın DE89 aletiyle aynı. Ben bu sap yapısını beğeniyorum. Hem görüntü olarak hem de kullanış olarak gayet dengeli, sapı kısa, güzel bir alet. Geçen Rokka tıraşında yaptığımız gibi yine aynı tarzda gideceğiz. Yanına Mühle'nin Silvertip Fibre diye geçen sentetik kıllara sahip fırçası. Bu fırçayı da daha önce kullandık. İlk videomuzda kullanmıştık. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Fırça yumuşak kıllara sahip ama tek özelliği bu değil bence. Fırça doğal kıllara en yakın kıl yapısına sahip olduğunu düşünüyorum ben. Yani kendi kullandıklarım arasında. Bugüne kadar ne kullanmıştık? Mesela Yakin 3 farklı sentetik fırçasını kullandık. Bir tane Razora sentetik fırça kullandık. Bir de bunu kullandık. Bu kullandığımız fırçalar arasında doğal kıllı fırçalara en yakın yumuşaklığı veren fırça bu. Mühle'nin sitesinde de yazdığı bilgiye göre yani fırçanın amacı silver tip porsuk bir fırçaya yakın bir hissiyat vermekmiş. Yani o şekilde dizayn edildiği için böyle bir tasarım ortaya çıkmış diyeyim. Bence güzel bir fırça. Jilet olarak da daha önce kullandığımız iki önceki tıraşımızda Mühle jileti kullanacağız. İkinci kullanımı bu jiletin de. Sabun olarak bugün kullanmadığımız bir ürün kullanacağız. Nedir bu ürün? Hemen açtım heyecandan. Daha önce ben bu tarz bir aroma kullanmadım. Kokuyu biliyorum. Koku çok tanıdık bir koku. Şöyle Figaro'nun ürünü. Kendisi sabun mu veya krem olarak mı geçiyor bilmiyorum ama şurada krema de barba yazıyor. Krem. Çok yoğun bir acı badem kokusu var. Çok keyifli bir kokusu var. Ben beğendim. İnternette de izledim. Yani güzel köpükler yapıyorlar bu sabunla. Ben aslında ilk etapta Cella'nın bir kremini almak istemiştim. Yani Cella ürünü almak istemiştim ama şu an Türkiye'de satışta bulunmadığı için ben de dedim ki o da acı badem, bu da acı badem, bunu alayım. O gelene kadar kendimi bununla teselli edeyim dedim. Bugün böyle bir tıraş olacağız. Bu kremi kullanacağız. Ama Cella'dan bir ürünümüz var. Şöyle küçük Cella'nın balzamı. Daha önce de dediğim gibi hani daha önceki tıraşımda belirtmiştim. Mühle'den aldığım özellikle ürünlerin yanında gelen bir numune ürün bu. Bir veya iki kullanım yetiyor size. Şu üst tarafını hafif bir şekilde yırtarsanız oradan birazını alıp sonra bu kısmı peçeteyle kapatabilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde iki kere falan kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir ürün bence. Yavaş yavaş tıraşımıza başlayalım. Ben şöyle ufak bir kapta yine sıcak su yaptım. Fırçayı biraz içine batıracağım. Sonra da yükleme yapacağım tastan. Şimdi daha önceki tıraşlarımızda bazı ürünlerin bir küçük bir tahta çomak yardımıyla, magnum sapı yardımıyla içinden almıştık. O şekilde yükleme yapmıştık ama bu krem özelinde benim YouTube'da izlediğim bütün videolarda direkt tastan yükleme yapıyorlar. Yani bir sorun çıkmadığını anladım açıkçası. Biz de o şekilde yapacağız. Şöyle bir ben fırça ıslanırken önden bir yüzümü yıkayayım. Ondan sonra fırçamıza yüklemeyi yapayım. Evet, yüzümü yıkadım. Fırça da yeterince ıslandı bence. Zaten direkt bir sokup çıkarsak da yeter ama her ihtimale karşı sentetik bir fırça da olsa ben bir dakika falan ılık bir suda tutuyorum. Fırça direkt tasla buluştuğu anda güzel bir köpük ortaya çıkaracak gibi bir izlenim aldım ben. Şu an banyonun içi buram buram acı badem kokuyor diyebilirim açıkçası.
Bugüne kadar daha önce bir acı badem kokusu kullanmadım ben. Zaten biliyorsunuz hani ben sabunlar ve kremler konusunda çok bilgili olmadığım için yeni yeni bazı ürünleri kullanıyorum. Bazı ürünleri beraber tecrübe etmeye devam edeceğiz. Şöyle alayım. Yeterince yükledik sanırım fırçaya. Şöyle. Dediğim gibi bugün mild bir aletle tıraş olacağız. Yüzümüz de bu sayede biraz daha dinlenmiş olacak açıkçası. Köpük çok çabuk oluşuyor diyebilirim. Fırça zaten çok yumuşak. Daha önce de kullanmıştım. Yüzdeki hissiyatı çok güzel. Şöyle bir tane kıl döktü. İlk defa rastladık fırçada. Bu sapta bizde 23 milim bir Silvertip porsuk fırça da var. Ben ikisini beraber almıştım. İkisini de gördünüz zaten. İkisi de güzel fırçalar. Ben severek kullanıyorum açıkçası. Yani yumuşak, omurgasız fırçalara bakıyorsanız, yani bütçesi de uygun gelirse alabilirsiniz. Sabun yoğun da olsa bence gayet güzel bir hal aldı. Ben birkaç damla su aktarmak istiyorum açıkçası. Bir de öyle deneyeceğim. Köpüğün formu çok güzel.
Sabun, bu krem mi demeliyim, sabun mu demeliyim bilmiyorum. Siz anlarsınız. Ben alana kadar pek araştırmamıştım. Çok da duymamıştım. Ama hani güzel bir köpük verdi şu an. Ve acı badem kokusunu da size bayağı hissettiriyor diyebilirim. Fiyat olarak da şu an için bence diğer sabun fiyatlarını göz önünde bulundurursak bence uygun. Extra Shaving'den bakabilirsiniz. Güzel bir ürün. Şu an hafif yüzümüzde beklesin. Sakalların bir tık daha yumuşamasına yardımcı olsun. Biz de o esnada jiletimizi yükleyelim. 3 parça aletler benim genelde kullandığım aletler. Bunların yüklemesini hızlı yapıyorum. Ben üst kapağını direkt üstüne bırakıyorum. Sonra da sapı sıkıyorum. Zaten Mühle R89 jileti düzgün tutan bir alet. Yani pek bir sıkıntı çıkmıyor. Yine de ben kontrol ediyorum ama şu an hafif ıslatıp tıraşımıza başlayalım. Kayganlığı ve yastıklaması güzel bir köpük elde etmişiz. Bu köpükte ben birebir acı badem kurabiyesinde aldığım kokuyu alıyorum açıkçası. Az önce gösterdiğim Cella balsamı kullanmıştım. Ondaki aroma bununla aynı değil. Hani bilmiyorum kreminde farklı mıdır ama Cella'nın aynı renge sahip, aynı şekilde kutuda olan kremleri var. Takipçisiyim, geldiği zaman alacağım. Yani aynı renkte kremi var. Acı badem diye geçiyor. Bunun üstünde İtalyanca yazılar yazdığı için şöyle bakıyorum. Hani ne aroması var tespit edemedim ama Cella'daki aromayı da kokuyu da merak ediyorum diyebilirim.
Onun da sunduğu köpüğün gayet iyi olduğunu biliyorum, araştırmıştım. O Figaro da hiç fena değil açıkçası. Yani Cella'ya göre bir tık daha ucuz. Yani şu anki Türkiye fiyatını düşünecek olursak. Mild bir aletle de tıraş olmayı özlemişim açıkçası. Daha önce de birkaç kere bahsettim. Benim geleneksel tıraşta en çok sevdiğim şey çeşitlilik. Farklı yapıda aletleri kullanmak hoşuma gidiyor. Aslında daha kullanmak istediğim farklı aletler de var. Bir kısmını takip ediyorum, almak istiyorum. Bir kısmını da hemen almak istemiyorum açıkçası. Almak istediğim aletler şu an Türkiye'de mevcut değiller. Amerikan menşeli birkaç aletin, biliyorsunuzdur Leaf Shaving diye, takibindeyim. Eğer bu aletlerden bulursam o tek taraflı olan Leaf Thorn ve Leaf Twig, yani onlardan bulursam alacağım. Geçenlerde Impa'da satışa girmişti ama bitti. Merak ettiğim bir diğer Tıraş şekli de çelik ustura. Ama ona şu an şu aşamada geçmek istemiyorum açıkçası. Neden? Çelik ustura daha zaman ve zahmet isteyen bir şey. Biliyorsunuz çelik usturalarda jilet yok. Kesici ağız direkt usturanın namlusunun üstünde. Ona göre bakımını yapmanız gerekiyor. O tıraştan sonra kuru bir şekilde kaldırdığınızdan emin olmanız gerekiyor. Ve bileme işlemi de mevcut. Onu ilk önce öğrenmeniz gerekiyor. Öğrenmeden önce taşları almanız gerekiyor. Ve tabii ki yani bu taşlar da belirli bir bütçe ve bulması kolay değil. Mesela bazı sitelerde, yani Razor Usta diyelim, direkt isim verelim. Razor Usta gönderip mevcut usturanızı biletip belirli bir süre, yani 6-7 ay diyorlar, kullanmanız mevcut bir kayış alıp, ama sonuç itibariyle böyle bir şey yapıyorsanız bilemeyi de öğrenmeniz gerek diye düşünüyorum ben. Sabunun kayganlığı bu arada gerçekten çok iyi. Ben sevdim. İlerleyen dönemlerde bir jiletli ustura tıraşı da olacağız bu sabunla. Yani Figaro favorilerim arasına girdi diyebilirim. Acıbadem kokusu kış için uygun. Bence yaz için de uygundur. Hani öyle çok ağır bir koku değil bence. Yazın da kullanılabilir. Yani tütün kolonyası kokusu değil. Ben mesela genel itibariyle tabağı yazın kullanmıyorum tabak sabunu. Daha çok Proraso'nun mentollü ürünlerini tercih ediyorum. Ama arada sandal ağacı da kullanıyorum. Şimdi mesela sandal ağacı bence yazın da kullanılabilir. Fresh bir kokusu var.
Belki ilerleyen dönemlerde bir tane olmak üzere bir ustura alırız. Belki sıfır alırız. Ya da belki ikinci el bulursam güzel bir ustura ikinci el alırım. Razorsa gönderir bilettiririm. Bir kayış da temin ederiz ve deneriz ama dediğim gibi şu aşamada hemen düşünmüyorum. Daha elimizde kullanmadığım aletler de var. Artı zaten ben sürekli kullanmadığım aletleri envanterimde tutmuyorum. Bir fırçayla 3 perde tıraş olacağız gibi. Şöyle gayet güzel bir 15 saniye falan yükleme yaptık ve yüzde köpürttük. Bence Figaro iyi bir krem veya sabun. Şöyle söyleyeyim, bence formu sertlik olarak Proraso sabunlardan biraz daha yoğun. Yani sert. Proraso sabunlar biraz daha yumuşak. Ve sabunun köpüğe dönüşme hızı ve kıvamı gayet güzel ve keyifli. Son perdeye geçiyoruz.
Dün yorumlarda okudum. Dün ya da bugün sabaha karşı yayınladığımız videonun altında bir arkadaş yazmıştı. Ufuk'tu galiba ismi, yanlış hatırlamıyorsam. Birkaç tane alet marka model olarak belirtmişti. Kendisi hala hazırda Pearl'ün bir aletini kullanıyormuş. Yüzünün hassas olduğunu belirtmiş done olarak ve bahsettiği aletler 34C Edwin Jagger'ın 316 modeli ve Mercury Progress mevcut. Bir tane daha aletten bahsetmiş olabilir. Onu şu an hatırlayamadım. O aletler arasında kararsız kaldığını söylemişti. Ben bu aletler arasında, yani bunlardan birini almak istiyormuş. Ben bu aletler arasında Mercury Progress'i tercih etmesini önerdim. Kendimce neden? Çünkü yüzünün ne kadar hassas olduğunu bilmiyorum. Eğer Edwin Jagger'ın 316 modelini önerirsem orta agresif bir alet ona fazla gelebilir açıkçası. Yani risk almış oluruz ve yani o bütçeyi o alete aktarıp sonra hiç kullanamaması hoş bir durum olmaz. Kullandığı aletten daha mild bir alette tavsiye etmek istemedim ilk etapta. 34C Pearl'ün SS04 modeli galiba onda olan ince ve uzun saplı bir model. Ona göre biraz daha yumuşak olduğu için hani ona çok farklı bir tecrübe yaşatmayacaktır. Hemen hemen aynı tıraşı sunacaktır.
Böyle bir konumda açıkçası ve böyle bir durumda hassas olduğu için de yüzü direkt ben Progress tercih etmesini önerdim. Progress üzerinde yaklaşık bir 10 tane ayarı bulunan bir alet. 1'den 5'e kadar var. Bir de aralar var. Daha önce de kullandık videomuzda. Yani isterse agresif bir seviyeye alabilir. İsterse de yüzüne o agresif seviye fazla geldiyse 1'e kadar istediği seviyeye çekebilir. Bence yüzüne ve tıraş olma durumuna her zaman uygun olabilecek tarzda bir alet. O aleti önermiştim. Bence alırsa eğer hani çok büyük bir sıkıntı yaşamaz, hatta memnun kalır diye düşünüyorum. Şöyle tıraşımız olduk. Tertemiz, gayet iyi. Yüzümüzde herhangi bir kanama yok şu an için. Cella balzamımızı şu an hafif açıyoruz. Ondan sonra bunu saracağım tekrar kağıt havluyla. Bir tıraşla daha kullanırız. Şöyle elime birazcık aldım. Hatta biraz fazla bile almış olabilirim. Eğer Cella sabunun kokusu da bu kremle, balzamla aynıysa beni gayet memnun edecek kanaatindeyim. İleride alacağım Cella krem. Bence tıraşımızı tamamladık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese güzel bir gün, güzel bir akşam, keyifli tıraşlar dilerim. Kendinize iyi bakın.